Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere CraftRise'da nasıl yüksek FPS alabileceğinizi göstereceğim. Bayağıdır video atamadım, hepinizden özür dilerim. Çünkü isteğim yoktu, videolarım falan izlenmiyordu. Ama video atasım geldi. Kendi FPS sorunumu çözdüğüm için bunları size de vermek istedim, bu bilgileri. Şimdi ilk önce bu Rise Client gördüğünüz gibi ve ekran biraz büyük gözüküyor. Bunun sebebini açıklayacağım size. Ayarlar kısmına tıklıyoruz. Bu benim görüş açım falan. Buradan isterseniz ayarlayabilirsiniz, güzeldir. Video ayarlarına tıklıyoruz. Şimdi burada gördüğünüz gibi ben hiç bunların hepsini teker teker göstermeyeceğim. Direkt böyle birkaç saniye bırakacağım. Buradan bakarak oyununuzdakileri yapabilirsiniz. Dil de Türkçe bu arada. Buraya bırakıyorum birkaç saniye. Buradan alabilirsiniz. Bunu yaptıktan sonra FPS'iniz eğer 60 ise 60'tan 100'e falan çıkabilir. Benim FPS'im videolarda da zaten bazen gözüküyordu. 60, 90, 70 arası gidiyordu böyle. Hatta bazen daha düşük oyunlara drop giriyordu. Ama bunu yaptıktan sonra o CraftRise'de 300 FPS almaya başladım. Buradan bakarak yapabilirsiniz. Sonra gölgeleri yapamazsınız zaten, hızlı yüklemeyi kapatmanız gerekiyor. Eğer hızlı yüklemeniz açıksa buradan kapatıp onu yapabilirsiniz ama benim size tercihim açık olması. Daha hızlı, daha hızlı çünkü. Zaten bakın burada görüyorsunuz zaten optimizasyonu yükleme daha hızlı diyor. Detaylara geliyoruz. Bunu da birkaç saniye bekliyorum yapmanız için. Bunu da yaparsanız FPS'iniz daha çok yükselebilir. Tamam diyorum. Animasyonlar kısmında isterseniz tamamını açık, isterseniz tamamını kapalı yapabilirsiniz. Açık olursa FPS'inizi %10, %15 gibi düşürebilir. Benim tercihim kapalı olması. Şunu da azaltılmış yapabilirsiniz. Kritiklerinizi görürsünüz. Kaliteye geliyoruz. Kaliteyi de böyle gördüğünüz gibi benden bakarak oyuna geçirebilirsiniz. <clears throat> Performansa geliyoruz. Performans da böyle. Zaten az şey var. Buradan bakarak hemen oyuna geçirebilirsiniz. Şimdi en önemli kısma geliyoruz. Diğer kısmı. Diğer kısmına tıklıyoruz. Dili Türkçe yapın. Bunlar da sizde böyle gözüksün bu arada. Diğer kısmına tıklıyoruz. Eğer yine böyle Türkçe olmuyorsa burada Other yazıyordur. Yani bu seçenek. Performansın altındaki. Diğere tıklıyoruz. Burada tam ekran modu var. Bu sizde şöyle gözükebilir. Varsayılan olarak gözükebilir. Eğer monitörünüz 75 Hz ise bunu 800x 600 yapabilirsiniz. Bunu yaparsanız oyunun görüntü kalitesi biraz düşebilir. Ama FPS'iniz çok yüksek olabilir. Gerçekten çok yüksek olabilir. Benim tercihim size 1280'e 720 kullanmanız. Buradan siz kendiniz de ayarlayabilirsiniz. Şimdi ben 1280'e 720 kullanıyorum. Görüntü kalitesi birazcık düşüyor tabii ki. Ama FPS'im 300-400 oluyor. Eğer siz diyorsanız işte 60 Hz monitörüm var, biraz daha görüntü kalitesinin iyi olmasını istiyorum derseniz bunu 1360'a 768 yapabilirsiniz ya da 1366'ya 768 yapabilirsiniz. Bunu varsayılan da oynamanızı tercih etmem. Ben bunu hep böyle oynuyordum ve 60 ile 90 FPS arası alıyordum. Bunu Bir dakika hemen. Bunu 1280'e 720 aldım ve FPS'im 300'e çıktı. Dediklerim bu kadar değer. Bu dediklerimi yaparsanız FPS'iniz yükselecektir. Zaten gameplay videosunu da atacağım. Herhalde çekerim onu da bugün. Daha fazla böyle bilgilendirme videosu istiyorsanız videoyu beğenmeyi kesinlikle unutmayın. Teşekkür ederim. Bay bay.